Merhaba değerli arkadaşlar, ben İ M T hocanız. Bir soru çok taktik serimiz tüm hızıyla devam ediyor. Bir soru deyip geçmeyin, bir soru çok şey değiştirir. Hemen sorumuza başlıyoruz. Sorumuz şu şekilde: eğim dikey uzunluğun yatay uzunluğa oranıdır. Tamam, bilgi veriliyor değerli arkadaşlar. Hatta bu bilgiyi şöyle yazabiliriz. Eğim M harfiyle dikey uzunluk bölü yatay uzunluk. Tamamdır. Dikey bölü yatay diye ben kısaca böyle yazıyorum. Çatıların eğimi iklim bölgelerine göre farklılık göstermektedir. Tamam. Aşağıda kar yağışlı bir bölgede yapılacak evin çatısının çizimi gösterilmiştir. Tamam, bunu da görüyoruz. Şurası D. Kar yağışının yoğun olduğu bir bölgede çatı eğimi ağır kar yükünü azaltacak şekilde olabilmesi için aşağıdaki çizimde yükseklik en az üç virgül iki metre, en fazla üç virgül altı metre olması gerekmektedir. He. Şimdi yukarıdaki çizime göre yapılacak olan çatının eğiminin alabileceği değerleri gösteren eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi değerli arkadaşlar, burada bu şu uzunluk, yatay uzunluk on altı ama biz hemen dikey bölü yatay diyemeyiz burada. Neden? Çünkü o rampayı oluşturmamız lazım. Yani o eğimin olduğu rampayı oluşturmamız lazım. Aslında bizim dikeyimiz şurası, yatayımız burası ya da dikeyimiz burası, yatayımız burası gibi düşünebiliriz. Şimdi dikey uzunluğumuzu biliyor muyuz? Direkt bilmiyoruz ama olabileceği değerler verilmiş. İşte yükseklik en az üç virgül iki metre, en fazla üç virgül altı metre olacak. E burası da on altı metreye arkadaşlar. Şuralar eşit. sekiz metre sekiz metre olarak kardeş payı olacak. Tamam, yazdım buraya sekiz metre sekiz metre. Bu M'yi bu eğimle karıştırmıyoruz. Şimdi bakın işte bunları yaptığımızda bak çok basit şeyler. Üzerlerine ya bu on altıyı şöyle sekiz sekiz yazdık, bir şeyler yapmaya başladık ya. Hemen soru çözülmeye başlayacak aslında. Şimdi dikey uzunluğun yatay uzunluğa oranı. Dikey uzunluk ne olabilir dedik? En az üç virgül iki metre. üç virgül iki bölü sekiz bize eğimi verir. Bir de üç virgül altı bölü sekiz bize eğimi verir. üç virgül altı bölü sekiz. Çünkü dikey uzunluk en fazla bu olabiliyor. Şimdi burada virgüllerden kurtulmamız gerekiyor arkadaşlar. Hemen virgülü bir sağa kaydırıyorum. Buraya bir sıfır ekliyorum. Virgülü bir sağa kaydırıyorum. Bir sıfır ekliyorum. Bir de virgüllü sayılardan arkadaşlar korkmayacağız. Bu şekilde ondalık gösterimlerle işlem yapabilmemiz de önemli. Sonra otuz ikide sekiz dört kere, seksende sekiz on kere. Bakın onda dört. Bunu hemen onla genişletirsek aslında yüzde kırk olduğunu görüyoruz. Tamam, yüzde kırkı yazdım. Bakın eğim yüzde kırk olabiliyormuş. Sonra şurada da arkadaşlar bakın otuz altıyı dörde bölersem, otuz altıyı dörde bölersem dokuz. sekseni dörde bölersem, sekseni dörde böldüğümde yirmi.
Burayı da beş ile genişletirsem dokuz kere beş kırk beş, yirmi çarpı beş yüz, yüzde kırk beş. O zaman ben şunu anlayabiliyorum. Benim eğimim en fazla yüzde kırk beş olacak. En az da yüzde kırk olacak. Çünkü bakın en az üç virgül iki metre, en fazla üç virgül altı metre olması gerekmektedir deniliyor. Yani bu değerleri alabiliyor arkadaşlar. O zaman eğim değerimiz yüzde kırk olabilir, yüzde kırk beş olabilir. Bu aralıklarda da olabilir ama bu aralıklardan daha fazla ya da daha az olamaz. Doğru cevabımız Denizli D seçeneği olması gerekmektedir. Değerli arkadaşlar, bir sorunun da bir çok taktiğin de burada sonuna geldik. Çok taktik deyince hani böyle söylemesi güzel diye e, bunu bu şekilde bir seri başlattım ben. Yani amacımız burada size e, gerçekten yorum yaptıracak, mantığınızı, muhakeme gücünüzü geliştirecek sorular ve çözüm yollarını göstermek arkadaşlar. Yoksa öyle hile hurda değil işimiz. Değerli arkadaşlar, L G S derecelendirilmiş nitelikli matematik denemeleri kitabımızdan yine böyle yeni nesil, beceri temelli, çok yönlü L G S tarzı sorular çözebilirsiniz. Aynı zamanda çözemediğiniz sorular olduğunda ya da yanlış yaptığınız sorular olduğunda yine böyle kağıtta video çözümlerini izleyebilirsiniz. İ M T Hoca video çözümlü. Ee, bir videonun da burada sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı, paylaşmayı belki çok şey yapmıyorsunuz ama en azından beğenmeyi arkadaşlar ihmal etmeyin. Ee, abone olmayı ihmal etmeyin. Biz de sizin destekleriyle arkadaşlar gerçekten e, güç buluyoruz. Hepinize başarılar diliyorum. Bir dahaki videolarda ya da canlı yayınlarda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.